Kaydediyor.
Ha sen verirken mi çekeceğim?
Hı.
Ha anladım. Bastın mı?
Gel.
Erken basmışsın.
O a- onu ayarlıyor.
Gel.
Ha iyi.
Gel.
Gel diyeceksin gel. Gel deyince anlıyor.
Gel.
Ha.
Gel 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 gel.
Dur öyle koymayacaksın dur.
Nasıl koyacağım?
Oraya konur mu hiç? Kaşıkla buna sıyıracaksın.
Tamam.
Hı, buna koy. Hadi şimdi ben çekeyim sen koy.
Gel.
Hadi gel.
Gel.
Bak senden çek. Koy koy koy. O biz gidince o yer. Koy koy.
Gel. Gel.
Koy hepsini koy.
Hepsini koyuyorum.
Bak benden istiyor bak bacaklarıma dolanıyor.
Gel.
Ha, sen şimdi çekil ben de çekileyim yürü. Şimdi o yiyecek.
Tamam.
Hı, sen şimdi yürü. Şimdi ben onu çekeyim. Hadi gel. Gel oğlum. Hadi ye. Bak şimdi yiyor. Sıcak geldi herhalde Ege.